Bu gereksiz. Şimdi nasıl indireceksin?
Bilmiyorum.
Okan bir gidiyorsun, iki geri geliyorsun.
Okan yardım lazım mı?
Bilmiyorum abi.
Yok abi, izlemesi daha eğlenceli.
Of, bu pozisyonda süper.
<laughs> Evet. Önce benzini kapat.
Ha?
Kapatamazsın tabii.
Neyi kapatacağım?
Benzini kapat dedim de diğer tarafta.
Depodan gidiyor.
Ha?
Depodan akıyor.
Ha, üstten mi akıyor?
Ya bunu buradan nasıl yapacağız?
Çekil altına.
Şeye basıyorsun. Gidona basıyorsun. O yüzden kaldıramam.
Kaldırmaya çalışmıyorum zaten.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kalk buraya, gel gel. Arkasına atayım yeter.
Kaydırarak mı indireceksin aşağı?
Hayır, arkasına atayım. Dikebilecek pozisyona gelelim. Güç alabilecek hale gelelim.
Ayağıma koyuyorsun ön lastiği. Şeye pege basıyorsun.
Kaldırayım mı?
Kaldır. Kaldır. Güzel. Kaldır. Kaldır.
Bu kadar yeter.
İndirebilir misin?
Durmaz bu zaten. Senin çıkman lazım oraya.
Ha?
Çıkman lazım orada, indiririm.
Şu anda ayağımın üstünde bir sıkıntı yok yani, kaymaz.
Ha, çek ayağını. Tamam, çek ayağını sen.
Abi kayacak o zaman.
Kaysın kaysın tamam.
Dikle dik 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 dik. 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 Dik.
O kadar ayağını çekmen lazım ha. İş yapamam böyle. Çeksin ama yani.
Bir dakika. Şunu çalıştıracağım. Çalıştı mı?
Hayır, üste basıyorsun, öne basacaksın.
Yardım edeyim ben de. Ha?
Kartını taktın değil mi onu?
Hiçbir şey takmadım.
Gel bakayım. Kaldır kafayı. Evet. Kaldır. Hayır, kaldır. Tamam, çekiyor. Hadi defol
Ergin sen
Çekiyor mu?
şimdi, defol git.
binebilirsin herhalde şu anda ya.
Ha?
Ergin binebilir gibi.
Ön freni sıksana sen.
Tutuyorum hadi sen git.
Arka tekeri değil ben ortaya doğru.
Ergin halleder.
Buradan çıkamadım mı ya?
Ah.
Kırılan bir şey var mı?
Yo. Ama çalışmadı.
Sağlam kalktı havaya. Dur abi dur. Bütün her yer benzin oldu. Aktı zaten.
Döndü o biraz muhtemelen.
Hı, özellikle ben dönsün diye şey bıraktım zaten. Çok sıkmadım.
Gevşek bıraktın.
İyi, öyle ağam şam bir şey yok yani. İyi iyi, güzel güzel.
Bir şey olacak bir şey yapmadın ki, döndün geldin.
Sen nasıl düştüğümü gördün mü?
Aha.
<laughs>
Önünü havaya kaldırdın. Kucağına aldın, o da senin üstüne geldi. <laughs>